Efendim mübarek Ramazan ayını artık uğurluyoruz. Bu ayda manevi kazancı olanlara ne mutlu. Ama bir de bu kutsal Ramazan ayını fırsat bilerek büyük maddi kazanç elde eden çeteler var. Bu akşam işte onların foyasını ortaya çıkaracağız. Evet, büyük şehirleri mesken edinen organize dilenci çetelerinden bahsediyoruz. Sapasağlam oldukları halde sakat numarası yapıyor, el kadar bebeleri yakıcı güneşin altında bırakıp vicdan sömürüsü yapıyorlar. Günün sonunda kazandıkları çuval dolusu paraları ise tıpkı filmlerde olduğu gibi dilenci çeteleri liderlerine teslim ediyorlar. Elde edilen kazançlar öyle ufak tefek değil. Çete liderlerinin apartmanları, hatta benzin istasyonları bile var. Arkadaşımız Bahadır Kerimoğlu işte bu çetelerin peşine düştü ve önemli bir gazetecilik başarısına imza attı. İzliyoruz.
Her yıl Ramazan ayını fırsat bilen dilenciler büyük şehirlere akın ediyor. Birbirinden ilginç dilenme yöntemlerine başvuran dilencilerin görüntüleri de işte böyle kameralara yansıyor. Kısa ve kolay yoldan para kazanmaya çalışan dilenciler kılıktan kılığa girerek vatandaşlardan para toplamaya çalışıyor. Geçtiğimiz günlerde yine bir dilenci Mobese kameraları tarafından görüntülenmişti. Sakat numarası yapan dilenci topladığı paraları sayarken işte böyle yakalanmıştı. Ve dilencilerin izini süren deşifre İstanbul'u mesken tutan bir dilencilik çetesinin foyasını ortaya çıkardı. Adana'nın Kozan ilçesine bağlı bir köyden geldiği söylenen dilenciler ellişer kişilik gruplar halinde farklı semtlerde daireler kiralıyordu. Sabahları gruplar halinde dilenmeye çıkan dilencilerin her biri farklı bir mahalleyi kendine hedef seçiyordu.
Hepsi yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Gördüğünüz gibi şu an gayet sağlıklı bir şekilde merdivenden iniyor. Çok küçük yaşta bebekleri dilenmeye gidiyorlar.
Dilenciler günün sonunda da yine gruplar halinde eve dönüyorlardı. Her akşam günün hasılatı sayılıyor, ertesi günde çete liderlerine teslim ediliyordu. Dilenciliği kendilerine meslek edinen bu kişiler günde binlerce lirayı ceplerine indiriyorlardı. Deşifrenin elde ettiği görüntüler dilencilik çetesinin nasıl çalıştığını inanılmaz görüntülerle ortaya koydu. İşte bir dilencilik çetesinin kurduğu çarkın bu kadarı da olmaz dedirten ayrıntıları.
Para bir çete üyesi tarafından götürülüyor. Bir poşet gördüğünüz gibi, evet.
İşte bu binada yaklaşık elli dilenci üç farklı dairede on beşer kişilik gruplar halinde kalıyor. Ve çete üyesi dilenciler her gün sabahın erken saatlerinde gruplar halinde dilenmeye çıkıyor.
Kundaktaki çocuktan yetmiş yaşındaki ninelere kadar çok sayıda dilencinin çalıştırıldığı dilenci çetesinde her dilenci farklı bir dilenme yöntemine başvuruyor. Örneğin üst kattaki daireden çıkan bu üç genç boyunlarına astıkları sağır ve dilsizdir yazısıyla dileniyor. Hiçbir sakatlığı olmayan gençler günlük kişi başı yaklaşık üç yüz dört yüz lira para topluyor. Yani üç kişi günde toplam bin lira parayı cebe indiriyor. Üstelik sadece susarak.
Evet, gördüğünüz gibi boynunu astı. Arabaların arasında para dilenmeye başladı şimdi. Evet, paralarını oraya saklıyorlar. Gördüğünüz gibi çevreye de bakıyorlar.
Dilenci çetesinin bulunduğu daireden çıkan bu iki genç de farklı bir dilenme yöntemine başvuruyor. Yolda giderken hiçbir görme problemi olmadığı anlaşılan gençler ilk iş olarak dilenecekleri mekanı seçiyor. Ardından eline değnek alan gençlerden biri kör numarası yapmaya, diğeri de sözde ona yol gösteren yardımcı görünümünde dilenmeye başlıyor.
Gördüğünüz gibi vatandaşlar para bağışında bulunuyor. Gerçekten onun ama olduğunu düşünerek.
Dilenci çetesinin üyelerinden olan bu genç adam da başka bir yöntemle dileniyor. Dilenirken sakat numarası yapan dilenci, oturdukları evin merdivenlerinden bakın nasıl iniyor.
Gördüğünüz gibi herhangi bir, bir problemi yok. Gayet sağlıklı.
Çete üyesi dilencilerin topladığı paralar akşamları bir araya getirilerek sayılıyor ve ertesi gün çete liderlerine teslim edilmek üzere toplanıp poşetlere konuluyor.
Evet, ellerinde poşetler. Evet, bunlar bozuk paralar olsa gerek.
Ertesi gün çete liderleri paraları teslim almak üzere arabayla geliyor ve görüntülerde de görüldüğü gibi iki poşet dolusu bozuk para arabaya koyuluyor.
Evet, ellerinde poşetle gördüğünüz gibi çıktılar. Arabaya koydu.
Bu görüntüler her gün tekrarlanıyor. Sabahları dilencilerin kaldığı eve gelen çete liderleri poşetler dolusu parayı alarak götürüyor. Edinilen bilgilere göre poşetlerin içinde yaklaşık beş altı bin lira olduğu belirtiliyor. Durum böyle olunca dilencilik çetesinin sağladığı rant parmak ısırtıyor. Aralıksız her gün yaşanan bu görüntüler dilenci çetesinin nasıl bir ballı kazanç elde ettiklerini gözler önüne seriyor.
Sırtlarında çocuklarıyla evden çıkan bu kadınlar da dilenci çetelerinin birer üyesi. Her gün aynı saatlerde dilenmeye çıkan kadınlar çocuklarını da dilenirken kullanmaktan çekinmiyor. Kavurucu sıcaklarda çocuklarıyla güneşin altında dilenen kadınlar vatandaşlardan epey bir para toplamayı başarıyor.
Bayan cebinden çıkardı. Bayağı yüklü bir miktar para verdi.
Dilenci kadınlar günün sonunda yaklaşık kişi başı beş yüz lira para topluyor. Böylece toplanan bu paralar da dilenci çetesinin servetine servet katıyor. Çete üyelerinin topladığı paralar önce bir yerde bütünletiliyor, sonra da ertesi gün çete üyelerine pay ediliyor. İşte bakın, çete lideri olduğu söylenen kişi bir önceki günün hasılatını çete üyesi dilencilere nasıl pay ediyor? Çete üyesi yaşlılar da dilencilik çetesine önemli bir gelir kaynağı sağlıyor. Yaşlı dilencilerin durumuna üzülen vatandaşlar gerçek durumu bilmeden çete üyelerine adeta para yağdırıyor.
Evet, yukarıdan biri kağıt para attı. Hemen onu cebine attı.
Örneğin bu yaşlı adam normalde bastonsuz ve zorlanmadan yürüyebiliyor. Ancak dilenirken daha fazla para koparabilmek için güçlükle yürüyerek bakın nasıl da kendisini acındırıyor. Dilencilerin kaldığı daireden çıkan bu beş genç de dilenci çetesinin birer üyesi. Toplu bir şekilde dilenmeye çıkan gençler bir süre sonra ayrılıyor ve o gençlerden biri boynuna astığı sağır ve dilsizdir yazısıyla işte böyle dilenmeye başlıyor.
Evet, görüyorsunuz başına e, takke geçirdi. Evet, insanlar yardımda bulunuyor.
Dilencileri takip ettikçe dilenci çetesinin kurduğu çarkın boyutları da genişliyor. İşte bakın, sabahları poşetler dolusu parayı arabaya yükleyen çete liderleri bu kez farklı bir semtteki bir eve uğruyor. Orada oturan çete üyelerinden de bir poşet dolusu para alıyorlar.
Evet, elinde poşetle yine geldi.
Bu görüntülerden ve bir çete üyesinin itiraflarından dilenci çetesinin İstanbul'un birçok semtinde mekan tuttuğu anlaşılıyor. Uyanık dilencinin anlattığına göre çete liderinin Adana'da tam üç tane benzin istasyonu varmış.
Musa'nın evi de var mı?
Burada mı?
Adana'da.
Var tabii canım, Adana'da.
Kaç tane ev var Petrol de var ha?
Petrol de var Musa'nın.
Aa.
Musa'nın durumu iyi çok.
Kozant mı? Kozan mı?
Kozan, Kozan.
Kozant.
Adana Kozan. Turgutlu'nun dilenci başı. Aynen. Turgutlu'nun dilenci başı diye.
Dilenci başı.
He.
Petrol ofisinin tek başlı o ya.
O hapishaneye yattı değil mi?
Abi Musa'nın her şeyi var. Musa çok yattı, çok çok.
Hapishaneye değil mi?
Yok.
Günlük. Buraya geliyor o Avrupa.
Avrupa dilem
İçinde bozuk para oluyor.
on milyar bozuk para oluyor.
Günlük.
Öyle tüm millet diyor değil mi? Hemen veriyorlar mı parasını yoksa bırakıp?
Hemen hemen. Taksim'de meydanı yok mu?
Tamam.
Taksim meydanında.
Taksim meydanı ha.
Elektrikler oraya verirler iki milyar. Elektrikler verirler beş milyar.
beş milyar oraya veriyorlar.
Elektrikler verirler.
Buradan çıkarken on milyarla çıkıyorlar ha.
Tamam.
on milyardan aşağı on milyar. Onlara ne oluyor bu peki taşıdıkları için? Onlara da güzellik var. yüzde beşte onlar alıyorlar ha.
Biz bu işi ömür boyu bırakamayız ki.
Aa.
Benim burada ne işim var? Bizim iş yerimiz var Kozan'da.
Nerede?
Kozan'da.
Kozan'da ne?
Şehir, şehirde.
Şehirde ne? Dükkan mı?
He. Burada fabrika. Burada mısır. O yerde sürünüyor ya.
Bayram bulamıyor.
O yerde sürünüyor.
Yerde sürünüyor değil mi?
Tabii.
Yerde sürünen daha çok parayı kazanıyor değil mi?
Sen ne diyorsun ya? Ya ben sakat değilim.
Evet.
Ben beraber gidelim götür, götür gidelim bayramdan ben. Bayramdan iki aldığın parasını alacağım. Bayram ne, bayram ne parası alacağım? Paraya dil alır abi.
Dil değil mi?
Dil alır. En güzel Ramazan.
En güzel Ramazan ayı.
Ramazan'da işte bu yaz. Yazın da güzel olur.
Yazın da güzel olur.
Daha önce de defalarca kez basına yansıdığı gibi dilenci çetesi üyelerinin Adana'nın Kozan ilçesine bağlı Turgutlu köyünden oldukları anlaşıldı. İddiaya göre köyün büyük çoğunluğu atalarından yadigar dilencilik mesleğini sürdürüyordu. Bunun üzerine ekibimiz dilencilik yaparak geçimini sağladığı söylenen köyü ziyaret etti.
Adana'nın Kozan ilçesine bağlı Turgutlu köyündeyiz. Daha önce İstanbul'da mahallelerde, sokak aralarında dilencilik yaparak geçimini sağlayan insanların aslında bu köyde oturduklarını tespit etmiştik. Bunun üzerine bu köye geldik. Bakalım köylülerin büyük çoğunluğu gerçekten de dilencilik yaparak geçimini sağlıyor mu? Bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Turgutlu köyünün tamamı yapıyor mu yoksa belli bir oranı var mı?
Tamamı yapıyor onlar.
Yok öyle diyorlar. Çalışmaya gidiyorum diyor. Orada ne iş yapıyordunuz biz bilemiyoruz.
Bu doğru mu? Gerçekten bütün köylü e, dilencilik yapıyor mu?
Doğrudur efendim.
Dilencilikten iş adamlığına varana kadar yapılıyor.
Bunların geçim kaynağı bütün dilenme, dilencilik.
Ekibimiz oldukça kalabalık bir nüfusa sahip köyde çok az sayıda kişiyi bulabildi.
Yapıyor. Benim çocuğumun birisi Hulusi, birisi Antalya'da işte. İki çocuğum var, ikisi de çalışıyor.
Peki çalışmak daha doğru değil mi? Neden böyle bir yola başvuruyorlar?
E ne bileyim kardeşim, her kişi bir geçim tutmuş, geçimine göre gidiyor.
Köyün yüzde kaçı sizce bu işi yapıyor, dilencilik yapıyor?
Da bilemem, ne bileyim kardeşim.
Çok yapan var mı?
Geliyor araba, geliyor evine. Buradan gel görüyorum. Arabayla bir de birini görüyorum.
Hepsi mi yapıyor?
Hepsi yapıyor.
Günde yanma, günde yanma.
Hepsi yapmayanı mı var? Gavurun köyü buraya yerleş.
Peki siz neden yapmıyorsunuz?
E ben hastayım kardeşim, yapamıyorum. Anam babam yaptı, ben de gidemedim.
Akrabalarınız?
Anam babam getirdiyorum. Daha akraba var mı bundan yakın?
Abi benim ailemizde giden yok.
Peki köyde giden var mı?
Siz benden daha iyisini bilirsiniz.
Yalan abi, çoğu yalan. Abartıyorlar.
Turgutlu köyünün yanındaki köyü de ziyaret eden ekibimiz köylülere bir dokundu, bin ah işitti. Köylüler Turgutlu köyü sakinlerinin yıllardır sadece dilencilik yaparak geçimini sağladıklarını ve hatırı sayılır bir servet edindiklerini söyledi.
Şu anda Kozan'ın yarısı onların. Petrol olsun, dükkanlar olsun, buğday dükkanları olsun, çimento. Hep bu dükkanlar onlarındır.
Böyle iş sahası, dükkanlar olsun Kozan'da sorabilirsiniz.
Ah, şu yanımızdaki tarlayı bile onlar aldı. Bizim köylünün o da parayı verince onlar aldı.
Neden dilencilik yapıyorlar?
Valla atadan kalma bir meslek. Terk etmiyorlar.
Yani en küçük çocuktan en büyüğüne kadar yapabiliyorlar.
Üç tane araba var bir evde.